Van'da korkunç bir kadın cinayeti işlendi. Bir kişi birlikte yaşadığı iki çocuğunun annesi olan kadını bıçaklayıp ölüme terk etti. Talihsiz kadın maalesef hayatını kaybetti. Ölen kadının ailesi ise o caninin cezasız kalmamasını istiyor.
Cani tarafından katledildi.
Daha 28 yaşındaydı iki çocuk annesi kadın. Birlikte yaşadığı kişi tarafından bıçaklandı ve ölüme terk edildi. Acılı ailesi ise adalet istiyor.
En ağır ceza almasını istiyoruz. Bunu yapanın yanına kalmasın.
Fatma Şapçı, Reşat Çakırbeyli ile birlikte yaşıyordu. Mahkeme kararıyla soyadını Çakırbeyli olarak değiştirmişti.
Tek dayanağı çocuklarıydı.
Van'da sevgilisinin aile apartmanında oturan Fatma Çakırbeyli iddiaya göre şiddet görüyordu.
Gördüğü şiddet ve tehditten hiçbir şekilde bize haber vermedi.
Fatma o şiddete çocukları için katlanıyordu. Evdeki son tartışmada 10 dakika boyunca Reşat Çakırbeyli'den dayak yedi ve boynundan bıçaklandı.
İki tane çocuğu arkasında bıraktı. Karıncayı bile incitmezdi.
Dakikalar sonra can verdi talihsiz kadın. Cinayet binadaki güvenlik kameraları incelenince çözüldü. Gözaltına alınan zanlı Reşat Çakırbeyli tutuklandı.
Böyle bir sonu hiçbir şekilde hak etmedi.
Fatma'nın cinayet davasını 4 kadın avukat gönüllü olarak üstlendi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.